Merhaba değerli arkadaşlar, Akademi Kafa Dengi'ye hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Uğur Adıgüzel. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Nerede kaldık? Biz hikayenin gelişimini anlattık, hikayenin özelliklerini anlattık. Şimdi ise Dede Korkut hikayelerinden devam edeceğiz. Bizim için önemli bir yer teşkil ediyor Dede Korkut hikayeleri. Sebebi ne? Çünkü Fuat Köprülü'nün bile söylediği bir söz vardır. Bütün Türk Edebiyatı'nı bir kefeye, Dede Korkut hikayelerini bir kefeye koyarsanız yine de Dede Korkut hikayeleri daha ağır gelir diyor. Yani Dede Korkut hikayeleri bizim için Fuat Köprülü gibi bir adam için bile o dönemde çok çok önemli bir yer teşkil ediyorken şu anda da bizim için çok çok önemli bir yer teşkil ediyor. O yüzden biz ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Dede Korkut hikayelerinin bütün özelliklerine değineceğiz. Şimdi ise burada Dede Korkut hikayeleri baktığımız zaman arkadaşlar sözlü edebiyat dönemi ürünlerinden olan bu hikayeler tahminen 15. yüzyılda yazıya geçirildiğine dair bilgiler taşıyor. Baktığımız zaman sevgili arkadaşlar burası çok çok önemli bir bilgi. 11 ve 12. yüzyıldaki daha çok Anadolu'da yaşayan Müslüman Türklerin hayatlarıyla ilgili bilgiler anlatan 11 ve 12. yüzyıllardaki olayların 15. yüzyılda kaleme alınan hikayeleridir bunlar. Önemli bir ayrıntıdır bu, aman aman. 15. yüzyılda yazılmış, 15. yüzyıldaki Türklerin değil, 11 ve 12. yüzyılda yaşayan Türklerin hayatlarıyla ilgili İslamiyet'e geçiş olan o dönem arasındaki Müslümanlık, eski Türklük gelenekleriyle, gelenek ve görenekleriyle ilgili çok çok büyük derin bilgiler bize veriyor. O yüzden önemli bir noktadır bu. 15. yüzyılda yazıya geçirildiğini biliyoruz. Destandan halk hikayeciliğine geçiş ürününün ilk örneğidir diyoruz. Burası önemli. Çıkmış sorudur bu. Destandan halk hikayeciliğine geçiş döneminin ilk ürünlerindendir. İlk ürünüdür diyoruz hatta. Çıkmış sorudur sevgili arkadaşlar. Kitabın yazarı bilinmemektedir. Anonimdir tabii ki. Anonim arkadaşlar. 12 hikaye ve bir ön sözden oluşuyor. Dur bir dakika. Şimdi sevgili arkadaşlar iki tane nüshası var. İki tane nüshasından bir tanesinden 12 hikaye bir ön sözden oluşuyor. Diğer nüshasında ise 6 hikayeden bir ön sözden oluşuyor. Bununla ilgili önemli ayrıntı da mevcut. Aman aman. Dili 14 ve 15. yüzyıl Anadolu Türkçesidir ve Oğuz Türkçesidir diyoruz arkadaşlar. Bakın, Oğuz Türkçesi diyeceğiz. Oğuz Türkçesinin o dönemlerdeki önemli özelliklerini taşıyor Dede Korkut hikayeleri. Nazım nesir karışıktır. Ben bunları daha önce defalarca kez söyledim. Nazım kelimesi şiir demektir. Nesir kelimesi ise düz yazı demektir. Yani baktığımız zaman düz yazı ve şiir birbiriyle iç içe olarak yazılmıştır. Nasıl? Olaylar, yazıyorum buraya. Önemli bir bilgidir bu. Olaylar düz yazı. Olaylar düz yazı. Karşılıklı konuşmalar ise, diyaloglar ise şiir şeklinde yapılıyor. Yani kahramanlar birbiriyle konuşurken dörtlüklerle, şiirlerle birbirlerine cevap veriyorlar. Olaylar ise daha çok düz yazıda anlatılıyor. Önemli bir nokta. Baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, iç uyak, aliterasyon gibi ahenk unsurlarından yararlanılmıştır burada Dede Korkut hikayelerinde. Oğuzların çevredeki boylar ve Bizans tekfurları ile yaptıkları mücadelelerini anlatıyor ayrıca. Yani gayrimüslimlerle olan olağanüstü olaylarla gerçek iç içedir. Yani baktığımız zaman özellikle Tepegöz hikayesi vardır. Şöyle bir saniye. Tepegöz hikayesi vardır. Deli Dumrul hikayesi vardır. Deli Dumrul. Biliyorsunuz ki Deli Dumrul da bilinen en çok bilinen hikayesidir. Dede Korkut hikayelerinin baktığımız zaman. Hem Türklerin eski hayatları hem de İslami dönemiyle ilgili bilgiler içeriyor baktığımız zaman. Dede Korkut her hikayede ortaya çıkan sözü dinlenir, saygın bir bilgedir. Her zaman Oğuzların yanındadır, onlara yardım eder, kahramanlık yapan gençlere isim verir, dua eder. Ama arkadaşlar Dede Korkut, burada önemli bir bilgi. Dede Korkut burada hikayelerden önceki kısımda hikayenin anlatıcısı olarak karşımıza çıkıyor. Ve hiçbir hikayenin kahramanı değildir. Kahraman değil arkadaşlar. Yani olay içerisinde kahraman değildir Dede Korkut. Hikayelerden önce boy boyladım, soy soyladım, işte Allah size yardım ede, yolunuz açık ola falan diye böyle dua eden bir bilge. O yüzden ne yapıyor? Eli bastonlu, uzun sakallı bir isim olarak bizim böyle bir profil olarak canlanıyor. O yüzden onları ne yapıyor? Yeni doğan çocuklara isim veriyor. Hadi Allah mübarek etsin falan filan diye sonradan hikayeyi anlatmaya başlıyor. Ama hikayenin içeriğinde onlara yardım eden, hani dua ediyor, dualarıyla yardımcı olmaya çalışıyor ama hikaye öncesinde dua ediyor, bu şekilde yardımcı oluyor. O yüzden sakın ama sakın Dede Korkut'un bir kahraman olduğunu söylemeyin. Bununla ilgili çıkmış sorular var ve buradan yanıltmaya çalışıyorlar sorularda, kaynaklarda. Burada baktığımız zaman arkadaşlar Mesnevi dediğimiz eski öykü ve romanın yerini tutan bir türdür. Nazım şeklidir baktığımız zaman divan edebiyatında. Mesnevi ile ilgili Türk edebiyatına İran edebiyatından geçmiştir. Baktığımız zaman Türk edebiyatına girişi 11. yüzyılda Yusuf Has Hacip'le Kutadgu Bilig adlı eserle başlıyor. Divan edebiyatında uzun anlatımlar gerektiren konularda tercih edilmiş bir nazım biçimi. Yani baktığımız zaman romanın ve hikayenin eski haliydi. Savaş, aşk hikayeleri, olaylar, kıtlıklar falan filan ya da ne bileyim genel itibariyle kıtlıkları anlatanlar genelde destanlardır ama yani demek istediğim şey uzun bir hikayeyi anlatanlara mesnevi deniliyordu eskiden. Hikaye ve roman destandan destana benzer. Beyit sayısı sınırsızdır. Mesnevi'nin, Mevlana'nın Mesnevisi 25.000 küsür, 26.000 küsür falan beyitlik bir mesneviydi. 10.000, 5.000, 20.000, 25.000'lik beyitli mesneviler de var. Hem her beyit kendi arasında kafiyelenir. Yani şunu ikilik olarak, yani bir beyit olarak düşünecek olursak A, A, B, B bu şekilde mesela diğer beyitte C, C kendi arasında bu şekilde kafiyeleniyor. Bir şaire ait 5 mesnevi Hamse adını alıyor. Çünkü eskiden mesnevi yazmak bir maharet göstergesiydi, bir ustalık göstergesiydi ve herkes mesnevi yazamazdı. Ama 5 tane mesnevisi olanlara da hamse sahibi denilirdi arkadaşlar. Hamse yani 5 anlamında. Hamse sahibi başlıca şairler şunlardır diyor. Ali Şir Nevai başlıca hamse şairleri. İlk hamse şairimiz Ali Şir Nevai, Taşlıcalı Yahya, Nevizade Atay, Nergis'in Mensur Hamsesi vardır. Burada divan edebiyatında ben bunu ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım. Genceli Nizami ya da Hamdullah Hamdi. Hamdullah Hamdi diyorum. Veya Lami Çelebi. Şöyle biraz Lami Çelebi. Hatta şöyle yazılıyor. Lami Çelebi dediğimiz isimler hamse sahipleridir diyoruz ve geçiyoruz. Konularına göre mesneviler, aşk konulu mesneviler var. Fuzuli'nin Leyla ve Mecnun'u arkadaşlar mesneviler arasındaki en ünlü mesnevilerdendir. Şeyhi'nin Hüsrev-i Şirin'i bir aşk hikayesini anlatıyor. Ahmedi'nin Cemşid-i Hurşid'i bir aşk hikayesi. Şeyyat Hamza'nın Yusuf-u Züleyha'sı bir aşk hikayesini anlatıyor. Divan edebiyatında ben bunları çok ayrıntılı bir şekilde anlatmıştım ve geçiyorum. Burada dini tasavvufi mesneviler var. Süleyman Çelebi'nin Vesiletün Necat'ı bizim için önemli. Hazreti Muhammed'in hayatını anlatıyor. Yani mevlid olarak da geçiyor.
Mevlid olarak da geçiyor bizim okuduğumuz. Anlatmıştım bunu yine. Şeyh Galip'in Hüsnü Aşkı'nı ayrıntılı anlattım. Aşık Paşa'nın Garipnamesini aynı şekilde. Gülşehri'nin hikayesini anlattım. Mevlana'nın Mesneviyesinden bahsetmiştim. Divan Edebiyatı'nda burada tasavvufi, dini tasavvufi mesneviler olduğunu. Burada didaktik mesneviler var, yani öğretici. Yunus Emre'nin Risaletün Nüsiyesi, Nabi'nin Hayriyesi, Nabi'nin yine Hayrabatı, bunlar bilgi verici şeyler, mesneviler. Mizahi mesneviler var. Şeyhi ve Harnamesi var biliyorsunuz. Harname önemli bir ilk mizahi ürünlerimizden de, hatta şaheserlerden de demiştik. Evlenme ve sünnet mesnevileri var. Vehbi'nin surnamesi var. Nabi'nin de surnamesi var. Bunu da söyleyebiliriz. Burada savaş ve kahramanlık hikayeleri var. Ahmedi'nin Büyük İskender'in hayatını ve savaşlarını anlattığı bir İskendername adlı eser. Bir şehrin güzelliklerini anlatan mesnevilerde de Lami Çelebi'den bahsetmiştik ayrıca. Şehrengizi Bursa, yani Bursa Şehrengizi, Enderunlu Fazıl Hubnamesi oluyor. Keçecizade İzzet Molla'nın Edirne Şehrengizi, işte efendime söyleyeyim Zati'nin Edirne Şehrengizi'ni de buraya ekleyebiliriz. Halk hikayesine gelecek olursak destandan modern hikayeye geçişi sağlayan anonim eserlerdir sevgili arkadaşlar bunlar. Destandan modern hikayeye ilk destandan halk hikayeciliğine geçiş ürünü olan eser Dede Korkut'tu, bunu işlemiştik. Temel konuları aşk ve yiğitliktir. Nazım nesir karışıktı. Zamanla nesir nazım üstünlük kazanmıştır. Zamanla nesir diyor nazma üstünlük kazanmış. Yani düz yazı daha sonrasında güçlü, galip gelmiş ve daha az bir şiir içinde barındırıyor. Metnin aslında olmayan ancak anlatıcının dahil ettiği Karavelli denilen ek hikayelere rastlanabilir arkadaşlar. Buradaki halk hikayelerinde. Yani metnin aslında olmayan ama daha sonrasında bu ekstra yazar orada aşık mesela çok farklı şekilde bazı hikayeler anlatılıyor. Bunlara Karavelli de deniliyormuş. Baktığımız zaman olağanüstü olay ve kişiler masal ve destana göre azdır arkadaşlar. Yani olağanüstülükler destanlara ve masallara göre daha az. Bunu bileceğiz. Zaman ve mekan genellikle belirgin değildir. Nadiren gerçek mekanlara da yer verilir. Burası önemli. Burası önemli. Çoğu hikayenin tarihi olaylarla yakın ilişkisi vardır diyebiliriz. O dönemdeki önemli bazı olaylara tanıklık eden bazı noktalara değiniyorlar. Gerçek olayların yanında olağanüstülüklere de yer verilir burada. Gerçek olayların yanında olağanüstülüklere de yer verilir. Halk hikayesi anlatma geleneği Doğu Anadolu'ya özgüdür. Diğer bölgelerde de daha az görülür diyoruz halk hikayeleriyle ilgili. Burada bilinen En bilinen halk hikayeleri arkadaşlar Köroğlu, Yusuf ile Züleyha bir mesnevi de olabiliyor. Ferhat ile Şirin arkadaşlar, Elif ile Mahmut, Arzu ile Kamber, Aslı ile Kerem, Tahir ile Zühre, Emrah ile Selvihan gibi halk hikayelerimiz vardır. Bunlar Köroğlu mesela bir destan olarak da geçer baktığımız zaman. Yusuf ile Züleyha'nın işte şeyi de var baktığımız zaman, mesnevisi de var ama halk hikayesi olarak da geçiyor. Bakalım arkadaşlar ne diyor? Küçürek hikaye dediğimiz bir şey var. Türk edebiyatı için yeni türlerden biri olarak kabul ediliyor. Öykünün alt kolu olarak kabul ediliyor. Kısa, yoğun bir anlatımı vardır. Mesaj, öğüt, eğiticilik gibi didaktik amaçların dışında bir anlatıma sahiptir. Yani burada adamlar mesaj, öğüt falan filan gibi böyle bazı amaçları şey yapmıyor, önemsemiyor. Okuyucuyu şaşırtmak, öykünün başını ve sonunu okuyucuya bırakmak, küçük ve sıradan duyguları etkileyici bir tarzda anlatmak özellikleriyle tanınır. Baktığımız zaman yabancılaşma, umutsuzluk, bunaltı gibi ana temalar üzerine kurularak daha çok bilimsel ögeleri ön plana çıkarır. Türk Edebiyatı'nda öne çıkan Ferit Edgü ve Hulki Aktunç, İsmet Kür'dür. Yani bu isimler küçürek hikayenin önemli temsilcileri olarak değerlendiriliyor. Yani özetle söylenecek olursa bu yeni bir hikaye türü olarak karşımıza çıkıyor. Biraz daha alt bir kol olarak çıkıyor ve biraz daha önemsiz olayları şaşırtmak amacıyla sonucu falan öyküyü okura bırakmak özellikleriyle bilinen bir hikaye türüdür arkadaşlar diyorum ve geçiyorum. Şimdi sorularımıza gelecek olursak arkadaşlar, Mesnevi nazım biçimiyle ilgili olarak aşağıda verilenlerin hangisi yanlıştır diyor. Konu bütünlüğü yoktur arkadaşlar. Burası dursun. Aruzun kısa kalıplarıyla yazılır. Neden? Çünkü baktığımız zaman olay anlatıldığı için ve baktığımız zaman buradaki hikayeler daha akıcı olsun diye kısa aruz kalıplarıyla yazılırdı. O yüzden bu doğru. Beyit sayısında sınırlama yoktu. Bunu söylemiştik. Her beyit kendi arasında AA, BB diye kafiyeleniyor demiştik. Evet doğru. Günümüzdeki hikaye ve romanın görevini üstlenmiştir. Eskiden evet doğru. Ama konu bütünlüğü olmak zorundadır arkadaşlar. Çünkü eğer aşk hikayesini anlatıyorsa baktığımız zaman oradaki Aslı ile işte ne bileyim Yusuf ile Züleyha veya işte Leyla ile Mecnun hikayesini anlattığı zaman onların bir akışını sağlamak zorunda. Gazelde veya kasidedeki gibi burada farklı bir konu, burada farklı bir konu işlemek gibi bir özelliği olamaz Mesnevi'nin. Neden? Çünkü Mesnevi bir olayı anlatıyor. O olaya bağlı kalmalı. Ama gazelde aşk konusu işleniyor. Diğer beyitte başka bir konu. Kasidede giriş yapılıyor. Daha sonrasında methiye yapılıyor. Sonra fahriye yapılıyor. Sonra bilmem cart, sonra curttur falan filan gibi meseleleri var. Burada şimdi baktığımız zaman bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diye soru soruyor.
Destan döneminden halk hikayeciliğine geçişin ilk ürünü olan Dede Korkut hikayeleri yazarı belli olmayan metinlerdir. Evet, bunun aynısını söylemiştik. Bu hikayeler Orta Asya'da şekillenmeye başlamış. Türklerin Müslüman olmalarından Anadolu'ya gelmelerinden sonra din ve çevre motiflerine göre bazı değişikliklere uğramıştır. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Asıl adı Kitab-ı Dede Korkut Ala Lisan-ı Taife-i Oğuzhan'dır. Bak, Dede Korkut hikayelerinin asıl adı neymiş? Neydi? Bir saniye, ben de unuttum. <laughs> Şimdi burada asıl adı Kitab-ı Dede Korkut Ala Lisan-ı Taife-i Oğuzhan. Yani Oğuzhan diliyle yazılmış olan Dede Korkut hikayeleri falan diye bir çeviri yapabiliriz burada. Olan hikayeler Müslüman Oğuzların hayatını anlatmıştır. Evet, doğrudur arkadaşlar. Çünkü 11 ve 12. yüzyılda artık Müslüman olan Türklerin o Müslümanlıktan gök tanrı inancından Müslümanlığa geçişin ilk ürünlerini vermişti demiştik. O yüzden burası doğru. 12 hikayeden oluşan ve nazım nesir karışık olan bir anlatımı olan bu metinlerde İslamiyet öncesi dönemlerden de izler bulunmaktadır. Evet, bir noktada bunu da söyleyebiliriz. Çünkü İslamiyet'e geçiş ürünü olduğu için önceki yaşantıdan da izler taşıyor. Türk Edebiyatı'nın ilk siyasetname örneği kabul edilen bu hikayeler devlet yönetiminin nasıl olması gerektiğine dair bir takım didaktik bilgiler içermektedir. Biz bu konuyu işlemiştik. Bu konu, şu tanım size Kutadgu Bilig'i hatırlatmıyor mu arkadaşlar? Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig yani Yusuf Has Hacib'in ilk mesnevi olan ürününü anlatıyor. O yüzden cevabımız Edirne. Burada Ala Lisan-ı Taife-i Oğuzhan birazcık böyle ismi uzun arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza gelecek olursak sevgili arkadaşlar, aşağıdakilerden hangisi Dede Korkut hikayelerinden biri değildir diyor. Kazan Bey'in oğlu Uruz Bey'in tutsak olması, Oğuz bilgesi Dede Korkut'un rüyası, Salur Kazan'ın evinin yağmalanması, Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi, Koca Duha oğlu Deli Dumrul. Sevgili arkadaşlar, burada baktığımız zaman 12 hikayeden oluşmuştu. Ben bunu lisans dönemindeyken işlemiştim. Sevgili Hasan Akçay hocama buradan hürmetler diliyorum. Orada bize şeyi anlatmıştı. Daha doğrusu Dede Korkut hikayelerini sorarken işte burada kahraman, bu hangi hikayede kahraman işte omuzundan vurulmuştu. Omuzundan vurulmuştu da sağdan mı vurulmuştu, soldan mı vurulmuştu? İşte şu hikayedeki kahramanın üzerindeki elbise ne renkti falan filan gibi böyle bize okuyup okumadığımızı daha iyi en azından kavramak için böyle sorular soruyordu. Biz de mecburen hepsini didik didik okumak zorundaydık. Ama Oğuz Bilgesi Dede Korkut'un Rüyası dediğimiz bir eser olamaz. Neden arkadaşlar? Çünkü ben bunu size çok önemli bir şekilde Dede Korkut Üzerine basa basa söyledim. Dede Korkut bir kahraman değil. Eğer Dede Korkut'un rüyası varsa orada, Dede Korkut'un orada bir kahraman olması lazım. Ne demiştim ama? Bir kahraman değildi demiştim. O yüzden cevabımız Bursa. Aşağıdakilerden hangisi Dede Korkut hikayelerinin özelliklerinden biri değildir? Bir ön söz ve 12 hikayeden oluşmuştur. Evet, bunu söylemiştik. Bir de 6 bir ön sözden oluşmuştu demiştik. 15. yüzyılda yazıya geçirilmiş anonim ürünlerdir. Evet, bunu da dile getirmiştik. Anlatımında nazım nesir bir arada kullanılmış. Aynen karışık demiştik. Eski Anadolu Türkçesinin özelliklerini yansıtmak. Dursun bakalım bu. Destan geleneğinden halk hikayeciliğine geçişin ilk ürünüdür demiştik. Burada baktığımız zaman eski Anadolu Türkçesi değil arkadaşlar. Oğuz Türkçesinin çok önemli bir ürünüdür. Oğuz Türkçesi dedik burada. Aşağıdakilerden hangisi mesnevi nazım biçimine ait özelliklerden biri değildir diyor. İran edebiyatına ait bir nazım biçimidir. Bunu söyledik. Divan edebiyatının en uzun nazım şekillerindendir. Doğrudur. Devlet büyüklerinin övüldüğü şiirler kasidedir arkadaşlar. Bunu ben divan edebiyatı nazım biçimlerinde ayrıntılarıyla işlemiştim. Her beyit kendi arasında kafiyelidir. Bunu da az önce söyledik. Konu sınırlı, çok özür dilerim. Konu sınırlaması da yoktur diyorum ve geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi bir şair mesnevi türünde olmayan bir eseriyle birlikte verilmiştir diyor sevgili arkadaşlar. Şeyh'inin Harnamesi vardı. Bir eşeğin başından geçenler vardı. Şeyh Galip önemli bir hüsnü aşk mesnevisiydi. Ahmedi'nin İskendernamesi vardı. Bunu hem divan edebiyatında hem de az önce dile getirdim. Süleyman Çelebi'nin Mevlidi vardı. Hatta Vesiletün Necat yazıyordu. Yanına Mevlid yazdım. Ama Fuzuli'nin Hadikatü Süedası bir mensur eserdir. Yani düz yazıdır arkadaşlar. O yüzden cevabımız Denizli diyorum ve geçiyorum. Evet, son sorumuza da gelecek olursak aşağıdakilerden hangisi Dede Korkut hikayeleriyle ilgili halk hikayelerinin benzer özelliklerinden biri değildir? Anonim ürünler olmaları, bunları söyleyebiliriz. Gerçek ve gerçeküstü ögeleri içermeleri, bunu da söyleyebiliriz. Çünkü öge, ya olağanüstü yani gerçeküstü ögeler olsa da az da olsa yine var yani. Sade anlaşılır bir dille oluşturulmaları. Evet, bunu da söyleyebiliriz. Nazım nesir karışık bir anlatıma sahip olmaları. Evet, bunları da söyleyebiliriz. İslamiyet öncesi dönemin özelliklerini de içermeleri. Arkadaşlar diyor ki hangisi Dede Korkut hikayeleriyle halk hikayelerinin benzer özelliklerinden biri değildir diyor. Tamam. Dede Korkut hikayelerinin İslamiyet öncesiyle ilgili 11 ve şöyle 11 ve 12. yüzyıllardaki o hayatı anlatması dolayısıyla eskilere ait özellikler var. Ama diğer halk hikayelerinin bu özellikleri taşıma gibi bir zorunluluğu yok. O yüzden cevabımız Edirne diyorum. Sevgili arkadaşlar, Dede Korkut hikayeleri, mesneviler ve baktığımız zaman küçürek hikaye dediğimiz meseleleri az çok biz hallettik. Şimdiki konumuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum. Umarım yararlı olmuştur. Yorumlarınızı dile getirebilirsiniz.